Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Ve top uzaklarda. Xavi. Tehlikeli bir pas. Hedefini bulamadı. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Hemen müdahale etti. Beckenbauer güzel uzaklaştırdı. David Villa. Müdahale hiç gecikmedi. İyi okudu. Etkili bir hamle. Xavi. Alvaro Morata. Tam adrese pas. İnce gördü. Oihan Sancet. Güzel bir pas geldi. Kaleci büyük şans. Gol! İspanya! Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Şut mu geliyor?
İşini garantiye almayı tercih etti.
Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor.
Belli ki risk alacak havada değil. Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Van Basten! Çok az farkla.
Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Evet, skor 1-0. Benetti. Vieira. Ve yine kalesinde devleşiyor.
Savunmaya biraz sinirlenmeye başlıyor. Kendi üzerine düşeni yapıyor. Mükemmel bir kurtarıştı.
Dani Carvajal. Oihan Sancet. Uzaklaştırmayı başardı. David Villa.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Sergiledikleri istikrarlı oyunla maçta ihtiyaçları olan golü bulmayı başardılar. İki tarafta yüksek efor sarf etti ama yalnızca biri golü bulabildi.
And a quick announcement for the benefit of anybody who has found themselves a little lost today.
İlk yarı sonunda skor 1-0.
Please look at the screen for information on how to find your way around this stadium.
İlk yarıyı önde kapatmalarında hücum hattının performansı tabii ki takdire şayan. Ancak orta sahadaki oyuncuların maç boyu yaptığı işleri de kimse göz ardı edemez. Gerçekten haklarını vermek lazım.
İspanya attığı bir golle devreyi önde kapatmayı başardı. İkinci 45 dakikaya girmiş bulunuyoruz.
1-0 dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Daha iyi paslar gördük. Yüksekten enfes bir pas. Sergio Busquets topu uzaklaştırmayı deniyor.
The attendance for this match was 71,898.
Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Can sıkıcı bir durum. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Çok önemli bir müdahale.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Hedefini bulamadı.
İşini güvenceye almak istiyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Çok önemli bir müdahale. Defansın arkasına güzel yakaladı. Enfes oynadı. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. İşte karşı hücum fırsatı. Ve pasa müdahale geldi. David Villa. Roberto Carlos uzaklaştırıyor. Tekrar deneme şansı doğdu. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Araya girdi. Güzel hamle. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Kaleyi deniyor.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Müthiş bir fırsat. Deniyor. Kale büyük tehlike atlattı.
Of, dokunuş mis gibiydi ama yön sorunluydu.
Substitution for Barcelona, number 24, Messi.
Barcelona hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Number 8, Mbappe. Number 22, Beckham.
Aradan bir pas.
Coming on the field, number 21, De Bruyne.
Sergio Busquets ön sezilerini devreye sokuyor.
Number 2.
Ve top uzaklarda. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Oldukça gergin bir maçtı. Kazananı kaybedenden ayıran tek bir gol oldu. Alvaro Morata maçın adamı ödülünü alıyor. Hak etmediğini söylemek zor olur.
And we come to you now with a quick request for support for our
Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Eminim daha büyük bir farkla oynamayı isterlerdi ama bazen işler istediğiniz gibi gitmeyebiliyor.
World Charity Fund.
Oyunu iyi kontrol etmekle gelen bir galibiyet diyebiliriz. Bunda yanlış hiçbir şey yok tabii.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim. Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Herkese teşekkürler. Hoşça kalın.